Hoş geldiniz.
Biri büyük biri küçük, iki ekmek aldım.
Ya acım acı bize işler mi bacı ya?
Gözünü çıkarıp göz kürenden sikerim seni. Gözyaşı diye de küçük denizler ağlarsın it.
Köpek!
Kim kime dumduma götüren götürene, kimin eli kimin cebinden.
Selamünaleyküm deli olan.
Aleyküm selam baba.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Sen elek gibi deleceğim ha.
Bak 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 şunun duruşa bak bak bak. Nehir kenarında alabalık bekleyen bozay gibi maşallah şunu. Şunun heybetine bak hadi.
Akıyor bu akşam maşallah.
Oh çok güzel oldu. Aferin size.
Acil para kazanmamız lazım.
Babanın amına koy.
Eskidenlere baksam her yerde sen vardın. Şimdi baktığım her yer Suriyeli olmuş.
Merhaba merhaba, hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Seni seçtim çünkü sen farklısın. Japonsun bir kere, akıllı adamsın.
Konuşma lan.
Buradayım. Lan emmi ben de geleyim lan.
Gel aslan gel.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Katırınkini görmüş kancık eşek gibi bakın suratıma öyle. Ben bakın.
Hadi ben kaçtım.
Abi yapma.
Evet, yarran yemiş bulunmaktayız.
Şuraya bak. Fışkiyeyi de kırmışlar.
Ben aslında ya.
Oh, yavaş al.
Amına koydum onun. Hepinizin sonu böyle olacak.
Sakın. Bana sakın 5 metreden yakın yaklaşma yılan.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın çünkü benim için lazımmış öyle diyorlar.